Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda Ankara-Londra hattında neler oluyor? Dolar neden yükseldi? Dolarda yükseliş sürer mi? Ve dolar T L'nin teknik analizini yapacağım. Değerli arkadaşlar, dolar Ankara-Londra kıskacına girdi. Dolar yaklaşık iki ay altı seksen altı seksen altı bandında sıkışıp kaldı. Dünyada ve Türkiye'de önemli olaylar varken, gelişmekte olan ülke paraları dolar karşısında volatil iken dolar T L sabit kur rejimi gibi durdu. Bu durum elbette normal değildi ve olumsuz sonuçları olacaktı. Dolar kurunu bu şekilde kontrolün bir maliyeti oluyor. İddialara göre Merkez Bankası net rezervleri eksi otuz milyar doları aştı. Yine iddialara göre iki yılda kur kontrolü için altmış milyar doların üzerinde kaynak kullanıldı. Kur kontrolü için bunun dışında yurt dışı işlemlerde swaplar iyice kısıldı. Yani T L'nin yurt dışı bacağı kesildi. İçeride ise bankalara döviz kısıtlaması, döviz alımlarına yüzde bir vergi, döviz alımlarında valör uygulamaları getirildi ve bu şekilde içeride de dövizin alım ve satımında işlemler iyice kısıtlandı ve kontrol iyice Merkez Bankası'nın eline geçmiş oldu. Dolar T L kuru yurt dışında kısa vadeli fonlama faizlerinin normalleşmeye başlamasıyla birlikte yedi seviyesinin üzerine tırmandı. Dolar yüzde iki artarak yedi sıfır üç seviyesini aştı. Euro T L kuru rekor tazelemesinin ardından yüzde iki artarak sekiz otuz üç seviyesini aştı. Kur sepeti ise yedi altmış sekiz doksan ile tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Londra swap piyasasında T L'nin gecelik faizi dün yüzde binin üzerine çıkmıştı. Ardından bugün yüzde elliye geriledi. Türkiye'nin dolar cinsinden on yıl vadeli hazine tahvillerinin faizi yüzde yedi nokta yirmi sekiz seviyesinde seyrediyor. Değerli arkadaşlar, dün Londra'da T L'nin gecelik faizinin yüzde binin üzerine çıkması sonucunda yabancılar bu swap faizinden olumsuz etkilenmemek için borsa tarafında önemli satış yaptılar ve dün borsamızda sert bir düşüş görüldü. Yine devlet tahvillerinden de önemli bir çıkış oldu. Yurt dışında swap tarafında T L'nin kısıtlanması içeride önemli miktarda bir sermaye çıkışına neden oluyor. Bu durumun bir şekilde sonlandırılması için içeride Merkez Bankası'nın faizleri yüzde bir nokta yetmiş beş üzerinde arttıracağı konuşuluyor. Yine Bloomberg News haberine göre bazı yabancı bankalar salı günü Türk bankalarına olan yükümlülüklerini takasla yerine getiremedi. Haberde kamu bankalarının geçen hafta yaptığı döviz satışlarının ardından piyasada T L sıkışıklığı yaşanırken Londra'da gecelik lira swap faizlerinin salı günü yüzde bin seviyesini aşarak Mart iki bin on dokuzdan bu yana en yüksek seviyesine çıktığına dikkat çekildi.
Daha önce Reuters'ın Merkez Bankası rezervleri hakkındaki iddiaları vardı. Reuters haber ajansı Merkez Bankası rezervlerinin endişe verici boyutlara indiğini aktarmıştı. Türkiye'nin salgına yanıt olarak Mart ayının ortasından bu yana altı milyar dolar ile rekor düzeyde devlet tahvili satın aldığını belirten Reuters, aynı zamanda Merkez Bankası'nın kurun yedi seviyesinin üzerine çıkmaması için Nisan ayının ortasından beri swap yöntemiyle ve kamu bankaları aracılığıyla yabancı para rezervlerini erittiğini öne sürdü. Reuters, kamu bankalarının bu yıl otuz iki milyar dolar döviz sattığını ve bunun henüz ilk dört ayı geçmiş olmasına rağmen geçen yıl piyasaya yapılan müdahalenin toplamına eşit olduğunu belirtmişti. Uzmanlar bu satışların sürdürülemeyecek olmasının T L üzerinde satış baskısı yarattığını dile getirdi. Bir işlemci kendi hesaplamasına göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın net rezervlerinin eksi otuz milyar dolara düştüğünü öne sürerek hiçbir ülkenin böylesine bir rezerv kaybını kaldıramayacağını dile getirdi. Bütün bunlara Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Uysal'ın cevabı ise endişe edilecek bir şey yok demişti. Bu grafiğimizde gelişmekte olan ülkelerin dolar karşısındaki durumuna bakacağız. Şu üstteki kırmızı olan dolar T L, görmüş olduğunuz gibi dolar T L uzun süre yatay seyretti ve sonradan tekrar dalgalanmakta olduğunu gözlemlemekteyiz. Yine son olarak baktığımızda gelişmekte olan ülke paraları dolar karşısında değer kazanırken dolar T L'nin negatif yönde ayrıştığını gözlemliyoruz. Burada özellikle Çin yuanında dolar T L karşısında önemli bir kazanç oluşmuş durumda. Yine Brezilya reali, Afrika randı ve Meksika pesosu dolar karşısında değer kazanıyor. T L ise dolar karşısında değer kaybediyor. Bugün sert bir kayıp oluştu. yüzde iki oranında bir kayıp gördük. Bu durumun oluşmasında dışarıda swap faizlerinin bir miktar düşmesi, yabancıların yoğun bir şekilde döviz alımına yönelmesi etkili oldu. Evet, başka bir grafiğimiz üzerinde bakıyoruz. Özellikle dolar T L'nin şurada stabil bir hareket yaptığını uzun süre gözlemledik. Tekrar dolar T L'de dalgalı bir görünüm oluştu. Yine diğer gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında kazanıyor. Dolar T L'ye bir aylık grafiğimiz üzerinde bakıyoruz. Bakın şu trend çizgisi çok güzel çalışıyor uzun yıllardır. Dolar T L kurunda yukarı yönlü çıkışlarda bu trend çizgisinin direnç olarak çalıştığını gözlemliyoruz ve belirli dönemlerde bu trend çizgisi yoklanıyor. Önümüzdeki süreçte yukarı yönlü hareketin sertleşmesi durumunda bu trend çizgisinin zirve noktası yedi yetmiş altı seviyesi olarak bulunuyor. Yani bu ay içerisinde dolar kurunda önemli hareketlenmeler olursa yedi yetmiş altı seviyesi test edilebilir bu ay ya da önümüzdeki aylarda.
Haftalık grafiğimizde de şu görmüş olduğunuz kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyor. Kanalımızın içine baktığımızda dolar T L kanalımızın orta band seviyesinin altında seyrediyor haftalık grafiğinde. Yine bu haftalık grafiğimizin orta band direnç seviyesi yedi on altı olarak görülüyor. Önümüzdeki süreçte yedi on altı ilk direncimiz. Eğer yedi on altı seviyesi yukarı doğru aşılırsa yukarı yönlü hareket sertleşecektir ve bu yönde yedi yirmi yedi seviyesine doğru yeni güçlü bir atak daha gözlemleyebiliriz. Bir günlük grafik üzerinde hareketli ortalamalara bakıyoruz. Şu görmüş olduğunuz mor çizgi elli günlük hareketli ortalama. Görmüş olduğunuz turuncu çizgi ise yüz günlük hareketli ortalama. Dolar T L kuru uzun süre sabit kaldı ve bundan dolayı elli günlük hareketli ortalamanın altına düştü. Buranın altına düşer düşmez burada sert bir tepki olduğunu gözlemliyoruz. Bu sert tepki sonrasında dolar T L tekrar yedi seviyesinin üzerine çıkmış bulunuyor. Burada yüz günlük hareketli ortalama ise altı seksen üç seviyesinden geçiyor. Bu yüz günlük hareketli ortalamaya gelmeden dolar kurunda yukarı yönlü hareketin başladığını gözlemlemekteyiz. Bir günlük grafikte Bollinger Band'a bakıyoruz. Bollinger Band'da da son haftalardaki mevcut stabil harekette Bollinger Band'ın ağzı iyice daralmıştı. Bu dönemde yapmış olduğum videolarda dolar kurunda önemli bir sıkışma olduğunu ve dolar kurunda bu seviyenin yani altı seksen altı seviyesinin sert bir şekilde aşılacağını söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi Bollinger Band'ımızın ağzı açılmış ve dolar T L kurunda tekrar eskisi gibi volatil hareketler başladı. Yani dolar T L kuru normal akışına yönelmiş gibi görünüyor. Bu normal akış çerçevesinde yukarı yönlü hareketini devam ettirirse yedi yirmi altı seviyesine önümüzdeki haftalarda ulaşmamız olası. İndikatörlerimiz üzerinde S M I osilatörüne de baktığımızda burada histogram çizgilerinde de hareketlenmenin başladığını gözlemliyoruz. Ve son gün itibariyle S M I osilatöründe al sinyalinin oluştuğu görülüyor. Bir günlük grafikte trend çizgileri dahilinde bakalım. Bakın şu altı sıfır üç seviyesi ile altı altmış sekiz seviyelerini birleştirdiğimizde şu trend çizgimiz oluşuyor. Normal akış devam etseydi bu yükselen trend çizgisi üzerinde kalacaktık. Bu trend çizgimizin yukarıda direnç seviyesine baktığımızda yedi on iki seviyesi, yedi on iki seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra önümüzde yedi on yedi direnci bulunuyor. Burayı da açtıktan sonra daha önceki yedi yirmi altı zirvemize ulaşabiliriz. Yani şu yükselen trend çizgisini çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Burası aşıldığı takdirde dolar kurunda yukarı yönlü sert hareketlenmeler görebiliriz. dört saatlik grafik üzerinde durum daha da net gözüküyor. Şöyle bakalım. Şurada dolar kurunda yukarı yönlü hareket başlamıştı. O Mart ayında pandemi ile beraber dolar kuru altı seviyesinden yedi yirmi altı seviyesine kadar çıkmıştı. Bu yedi yirmi altı seviyesine geçtikten sonra burada özellikle Merkez Bankası'nın önemli bir kontrolü söz konusu oldu. Bu kontrol sonucunda dolar kuru altı altmış sekiz seviyesine geldi. altı altmış sekizden sonra altı seksen dört seviyesine gelmişti. altı seksen dört altı seksen altı arasında neredeyse sekiz hafta bu hareketini sürdürdü ve görmüş olduğunuz gibi dolar T L kurunda dört saatlik grafikte de daha ayrıntılı baktığımızda hareketlenmenin başladığını gözlemlemekteyiz. Burada dolar T L kurunda sert bir çıkış oldu. Bu sert çıkışın olmasının temel nedeni uzun süre bu yaşanan stabil hareketti. Önümüzdeki günlerde volatil hareketlerin devam etmesi dolar T L kurunun yukarı yönlü çıkma potansiyelini gösterecektir. Özellikle Merkez Bankası'nın rezervlerinin azalması dolar T L kurunda yukarı yönlü harekete bir miktar daha müsaade edilebilir. Aynı zamanda Merkez Bankası önümüzdeki hafta tekrardan bir faiz arttırımına gidebilir. İşte bu durumda dolar T L kurunu bir miktar rahatlatacaktır. İndikatörlerimiz dahilinde bakalım. Bir haftalık grafikte görmüş olduğunuz gibi al sinyalinin şu bölgede oluştuğunu ve al sinyalinin devam ettiğini gözlemlemekteyiz. Fisher indikatöründe. Yine S M I osilatöründe şu bölgede başlamış, yani tam altı seksen altı seviyesinde haftalık bazda al sinyali başlamış. Aynı zamanda stokastik R S I'da uzun süredir aşırı satım bölgesinde bulunuyordu ve burada da al sinyalinin oluştuğunu gözlemliyoruz. Haftalık bazda dolar kurunda yukarı yönlü hareket devam ediyor. Özellikle son iki hafta dolar kurunda görmüş olduğunuz gibi net bir yükseliş söz konusu. Özetleyecek olursak swap hamlesi ile yurt dışı T L bacağının kesilmesi dolar T L kurunda önemli bir sıkışmaya neden olmuştu. Tekrardan swap faizlerinin sert yükselmesi yönünde dolar T L kurunda basınç arttı ve içeride Merkez Bankası'nın rezervlerinin azalması, yine parasal genişlemenin artması ve pandemi sürecinden dolayı ekonomik yönde Türkiye'nin zayıflaması doğrultusunda dolar T L kurunda yukarı yönlü gitme potansiyeli bulunuyor. Önümüzdeki günlerde ilk takip edeceğimiz seviyeler yedi sıfır sekiz seviyesi ilk direncimiz. Buraya yukarı doğru aşarsak yukarıda yedi on yedi direnci bulunuyor. Buranın da üzerinde yedi yirmi altı zirvesi bulunuyor. Yine değerli arkadaşlar, aşağıda destek seviyelerine baktığımızda ilk desteğimiz yedi T L seviyesi. Orayı da aşağı kırarsa altı doksan yedi önemli desteklerimiz olarak karşımızda duruyor. altı doksan yedi üzerinde durdukça dolar kurunda yukarı yönlü gitme potansiyeli önümüzdeki günlerde artacaktır. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca yüzde bir vergi ve banka makası olmadan A B D dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo nokta com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar, Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.